Habibullah'ı dinliyoruz. Ben kimseyi dinlemem. Kanunlar, nizamlar çerçevesi içinde kimseyi tahrik etmeden, kimseyi kışkırtmadan ben Hazreti Muhammed'i anlatıyorum. Buna mecburum. İslam inkılabının lideri odur çünkü. Arzuladığımız İslam inkılabı gelecek. Hazreti Muhammed Mustafa hakim olacaktır. Benim terbiyecim Avrupa olmayacak artık. Benim terbiyecim Amerika olmayacak. Benim kızıma karıma Avrupa'nın kafir modacısı hakim olmayacak. İslam gelecek, Habibullah hakim olacaktır. Ben onu anlatıyorum. Onun çektiği ızdırabı çekiyorum. Onun ortaya koyduğu sünneti izah ediyorum. Vicdanlarımız perişan, yüreklerimiz yaralı. Sultan Fatih'in fethettiği İstanbul'da sokakta dolaşan yüz kadının doksanı cünüp olarak dolaşıyor. Fuhuşla meşgul oluyor. Aşağı meydanlarda çok cüz'i fiyatlarla alenen kadın satılıyor, avrat satılıyor. Benim cemiyetimi yıktılar. Benim iffetimi paramparça ettiler. Benim nesillerimi şehvetin eşeği haline getirdiler. Benim gençliğimi yıktılar. Benim iffetimi parçaladılar. Bunlardan davacıyız Allah'ım. Davacıyız ya Rabbel Alemin. Yıktılar, şimdi önüne geçemiyorlar. Yıktılar, hiçbir çare bulamıyorlar. Yıktılar, şimdi aciz kaldılar. Yıktılar, Müslüman elinde mahkum kalıyor ya Rabbi.